Burada mıydı?
Evet, burada.
Geliyorlar.
Senin sos sattığın yerlerden birine mi gidiyoruz yine?
Evet. Ama bunu çok beğeneceksin eminim. Serdar?
O ne ya?
Yerde biri var. Ölmüş mü?
Sen çıkma, ben çıkayım. Bekle, arabada bekle.
Tamam. Serdar?
Ceren tuzak.
Serdar! Serdar ne oluyor? Kim bu adamlar? Serdar dikkat et! Serdar! Serdar!
Teslim ol. Yoksa sıkarım. Bırak adamı. Götürün arabaya.
Serdar!
Götürün.
Ceren ne diyorlarsa yap. Tamam, kurtulacağız.
Ne oluyor?
Götürün. Alın bunu da. Bir. Geç.
Nereye getirdiniz bizi?
Kızın bir suçu yok. Ne yapacaksanız bana yapın. Bırakın onu.
Konuşma lan. Götürün kızı diğer odaya.
Serdar!
Bırakın dedim lan kızı.
Kes sesini. Akıllı ol. Götürün kızı.
Serdar!
Korkma sakın.
Serdar bir şey yap lütfen.
Korkma. Çıkacağız.
Otur şuraya.
Ceren korkma. Tamam mı, korkma.
Bir yanlışımız mı oldu Ceren Hanım?
Salak herifler.
Canınızı çok mu yaktık?
Hayır. Çok yumuşaksınız. Daha sert olmanız lazım. Beni tutarken doğru düzgün tutun, adam anlayacak. Vurmanız gerektiğinde de vurun.
Size mi?
Evet, bana da.
Emin misiniz?
Vur dedim. Güzel.
Serdar'ı ne yapalım?
İyice ezin. Zaten konuşmayacak. Bir dakika. Ah!
Ceren! Ceren! Ne yapıyorsun sen lan?
Çıkın şimdi. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Sağlam adamdır. Dayanır.
Benden ne istiyorsunuz?
Kasım'ın yerini söyleyeceksin.
Kasım kim?
Sakın! Sakın benimle alay edeyim deme. Yoksa o güzel kız arkadaşının kafasını keser kucağına veririm. Anladın mı beni?
Anladım.
Sok.
Ona zarar vermeyin. Hayır!
Ah canım. Kıyamam ben sana.
Tamam, hatırladım, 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 tamam, hatırladım.
Söyle!
Kasım, Kasım hatırladım.
Evet Kasım. Nerede Kasım?
Çor, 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 çorbacı Kasım diyorsun.
Çok. Lan dalga geçme!
Ah!
Sok lan!
Ne yapalım bunu Ceren Hanım?
Sabaha kadar devam edin. Yokluğu anlaşılıncaya kadar ne yapacaksak yapalım.
Baş üstüne.
Yazık sana.
Çıkar.
Ha, tamam, tamam Kasım.
Nerede Kasım?
İkinci ligde oynuyor. Kasap defansı.
Dalga geçeyim.